Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C S G O oynuyoruz. Bugün öylesine takılacağız C S G O'da. Terörist, anti terörist. Hangisi biziz lan? Biz abi bu mavileri kesin. Tut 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 tut. Bu ne? Tabanca. Sen kimsin lan? Ha? Ya. Tok. Ya bu nedir kardeşim ya? Arkamdan biri geliyor mu? Sen kimsin? Ya canım on iki. Buraya çıkılabiliyor mu? Aha. Nasıl gördün beni ya? üç ölüm sıfır kill oynuyoruz. Harikalar yarattık. Ya yeter yeter. Salın beni, dünyada adam yok sanki ya. Tavuk. Alıştık artık, alıştık. Yeter, yeter. Ben gidiyorum.
Aa.
Ya yeter oğlum, manyak mısınız siz ya? Arkamdan biri çıkacak şimdi. Her gittiğimde biri... <gasps> Aha. Ay. Reis Baba Fingo. Buradan adam gelecek. üç, iki, bir. Yok. Ya yeter ya. Nasıl eğiliyor abi bunu? C L değil. Bu bir. Bu iki. altmış yedi hasar vermiş. Ya bana pompalı verin ya. Bu nedir? Dur. Oha. Dur. Ya hadi lan. Dalga geçiyor oyun bende. Şunu arkalayacağım. Ya sen hayırdır? Sen hayırdır? Lan bir şeyler oluyor. Eğilemiyorum. Allah'ım eğilmeyi bana öyle shift mi? Eğilme. Alt C C T R L'ymiş. Of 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 kafam falan. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ya ben bununla oynayamıyorum. Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver. Ya Rabbim. Abi şuna da öleceğim var ya. Allah'a oh. Yeter. Ya hayır. Sıkma sıkma sıkma. Profile bakalım. Ha ha? Ha ha ha. Hayır sizden. Tamam, böyle pompalı silahlar lazım. Zarar ziyan zarar. Toh. Ölsene oğlum. Desert Eagle'la öldürdü beni. Eagle mı? Eagle beş. Tok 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 tok. Oo güzelmiş lan. Yine öldük. Oğlum adam alıyorum sonrasında ölüyorum. Adam bana yüz yirmi vuruyor, ben vuramam. altmış iki. Nerenin plakası lan? Bir bakmak lazım. Oha. Solucan tanrısı. Hastalar. Hasta bulun. Hayırdır lan? Gelin lan buraya. Neredesiniz lan? Aha. Tırrrr. Ya mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. O neydi ya? Ben niye hasar veremedim ona? Talk. Talk. Ya kanka çık. Çık. Ya bekle M H üç Z. Sen hayırdır? Hayırdır? C T R L nerede lan? Arkamdan bir... Ya dedim arkamdan bir şey olacak. Allah Allah. Oğlum tavuk ver lan. Oh. Çok. Ya bıktım bıktım ya bıktım ya. Ha pompalı geldi benim. Benim canım benim. Orada biri mi var? Bir şey oldu. Canım on yedi. Talk. Totosundan. Ya. <laughs> Her numara var sende sanki yüz on sekiz seksen iki belki ses. Ya. Dibine girmemeliydim. Allah telif yiyeceğiz ya.
Beni gördü. Kardeşim. Ya. kırk altı vuruyorum ben, adam yüz doksan üç vuruyor. Benim canım zaten yüz. doksan üçe havada. Sol çantamız. Bre. Gel lan. Hadi bakayım. Lan ne oldu lan? Ha? Arkadaşlar daha ilk defa oynadığım için bir aferin hak etmedim mi? Hak etmedim. Değiştir. Değiştir. Bu bir. Değiş. Ya bu araya girebiliyoruz mu? Çok merak ettim. Ya. Neyse olsun. Arkamdan gelebilirler. Çok dikkatli olun. Şurada bekle. Kanka ne vuruyor oradan o ya? Nasıl? Lan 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 lan. Aga be. Lan kanka. Ne güzel öldürdüm lan hasar almadan. İlk defa. Bu bir ilk. Dur. Şurada beklersem çok iyi olabilir. Buradan gözükmem herhalde. Bir çıkarım kafamdan vururlar. Hı hı. Aa, kaç kaç kaç. Tamam. Arkadaşlar yağmur yağıyor dışarıda. G bonus silah. Bu ne kanka? Pompalı. Gelin lan. Pompalı hayat kurtarır. Talk. Hayır hayır. Yes. Dört adam aldım ölmeden. Ama canım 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 çok az. Oha beş. Canım çok az. Şuraya arkaya ben bir sızayım abi böyle. Oy. Baba ben neyim? Ne oldu?
Hiçbirisi ben değilim. kırk bir, kırk üç, altmış leş ne oğlum? Lan bu köpek aldı herhalde. Köpeğe bak. Hadi boş yapma, ne yapacağız? Aa, bunlar konuşuyor. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Antilerde. Bunlar takım mı lan, bot bot bot? Yok lan. Bunlar boş. Ha, yeni maça geldim herhalde. Isınma mı bu? Evet arkadaşlar, ikinci ve son maç. Tabii ilklerde genelde ölüyorum. Azıcık alışmam lazım oyuna. Çok azıcık alıştım gibi. Ne bileyim ben ya. Of. Zıplayalım. Ya ben nasıl öldüreyim bunu onu ya? Dalga mı geçiyorsunuz siz? Pompik. Benim silahım. Topa vurabiliyor mu? Oy! Mis mis mis. Aa. Kanka. Oha, çok iyi gittin. Ne oldu lan? Keltoş. Sen de git. Ben böyle kaçayım be. Böyle kaçmış gibi yapıp şuradan çıktığın anda kafa şöyle vur. Ne oldu lan orada? Tok. Ha, öldüm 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 öldüm. İlk Messi. O topun yanına gideceğim ben. Lan bu taramalıymış. Öldü. Adamlar ne kan çıktı ya. Domates fışkırdı. R miydi kanka? Oo, her oyunda R oluyor ya, o yüzden. R mi dedim? Sen de bir kafadan vurdun. Botlar aa, arkadan vuruldum. Ya zaten genellikle Ryzen ya şu mala böyle tak. Ya bana vermeyin ya. Şey. Taramalı. As. Avuk al. Avuk. Ha? Hele şükür ya. Oo, çok iyi çok iyi. Öldüm ama neyse, bu iyiymiş. Ya kanka sen öyle ya. Ya nereden vurdular benim sen gelsene oğlum sen orada ne arıyorsun?
Bak yine pompalı. Pompalı mı lan bu? Ya şey pompalı ne ya? Satın alma süresi sona erdi. Kanka gelin öldürün beni bununla ya siz. O, ha, P doksan yedi. Ya ne bileyim iyi mi kötü mü? Salladım bu arada. Aa! Huşuk. Kanka gel öldür ya. Viden. Oğlum Galatasaray'da yenildi zaten şeye. Young Boys'u Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Hepsi aha bu adamın. Tavuk. Ah! Tavuk parçalandı. Bismillah. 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 Ne oluyor? Ne oluyor? Kanka. Buradan giremiyoruz değil mi? Patladı tavuk. Aa. Ya satın alma süresi nasıl sona eriyor? Daha iki saniye geçmedi. Ya gel kardeşim hadi bakayım. Ölmedi de neyse. Of. Sinirlendim ama ya bu nasıl silahlar? Ah, famas verin bana ya. beş yüz elli, şey beş yüz elli altı ne? beş nokta elli altı ile değil miydi bu? Famas. O silah herhalde. Arkasını dönmüş adamı da vuramıyorum. Salak silah. Hayırdır? Avuk. Aldım avuku. Koydum yan cebime. Yine boş yaptım. Ya ben bir vuramadım ben. Bir vuramadım adamı. Şey, ad bir şey dedirtmedim be. Sen hayırdır? Senden intikam al. Ölmüş lan zaten. üç yüz kırk dört seksen sekiz Vincent Aboubakar. Beşiktaş köpek. Ya ben bu işi biliyorum ya. Her videom ben bu işi biliyorum. Şu oynamaya bak. Bak hayır. Neyse sen buradasın. Zıpla hadi. Oğlum ben buradan nasıl alayım adam? Ya telefona bakıyordum.
Talk. Benden iyi bot yoktur arkadaşlar. A V M, A V P ne varsa onların botuyum ben. Ben pompalı hastasıyım. Angle of Death. Sen la kardeşim verme. Oh! Adam aldı. Ha anladım. Oğlum bir nefes alaydık ya. Kel anam. on dokuz. Canım on dokuz. Oo, ekstremal. üç yüz kırk dört. Babası ne ol? Oğlum nereden sıktı arkamdan? Her zamanki gibi arka. Anasını satayım. M H üç Z. Karşı karşıya gelemiyoruz. Niye korkuyor mu? Tabi korkuyor oğlum. E ben arkadan vurur zaten. Kel kafa. Hayır hayır ya. Hayır ya. Ay yine avuk. Tavuk niye çıkıyor lan merdivenden? She knows. Adamlar A W P'yi nasıl oynuyor? Bana bak. Anasını satayım. Ya sıkıntı büyük kardeşim. Ya abi ölmeyeyim ölmeyeyim. Bir salın oynayayım ya. Ben de mal mal adama bakıyorum. Güzel mi? Güzel arabanın kornası biraz sempatik, birazcık zor olmasın. Hadi cistak cistak. E e e a. Ben anladım, ben anladım. Senin canın şunu istiyor tamam. Şunu. Şunu. Patla geri zekalı. Şunu. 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 Azıcık mermi atalım şuraya. Ya yapma yapma. Arkamdan bir yerden nereden çıktın hiçbir fikrim yok. Yapma. Burada mısın lan? Salak. G bonus silah. Bu mu lan bonus silah? Reis. Orada üstten bir yerden atlar mı biri? Ha şurada biri var. Beni gördü.
Bir tane vurdum zaten. Şey bir tane vurdular. Kanka siz niye yatıyorsunuz? Dur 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 dur. Ya sen gibi famas anasını. Öldüm. Ben kaç adam almışım? Benim ismim ne? on yedi leş. on sekizin neden olmasın? on sekiz. Ya olmadı. Of. Totomun üstüne düştü. Tamam, bunu ben aldım, evet. Ben almışım on dokuz. Ben uzaktan alamıyorum ya. Ha, avuk. Çünkü neden olmasın? Hadi cistok cistok oynatın. Ay ya yeter ya. Bütün vuruşlarım yana sağa sola gidiyor. Şöyle yapmam lazım herhalde. Kanka öl. Ha? Bu A W P ile oynayanlar rahat öldürülüyor. Bir nefes alsam. Gör. Lan neredesin kanka sen? Aha gelin lan, gel gel. Gel oğlum gel gel. Acımayacağım gel. Oo, düşman öldürmüşüm. Sola bakın. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Ya da görüşmeyiz. Görüşürüz, şaka yaptım. Bay bay.